Pretty good for the counter-attack. Well, let's see if something comes of this. Dybala. Can he convert? And he's done it here, Dybala, to put his team.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Juventus Milan derbisiyle birlikteyiz. Baha Hoca Milan'ı daha ileriye götürmek için çabalıyor. Evet, ikinci bölümde hepinize merhaba. Ve başlıyoruz. Evet, şu an stadyumu görüyorsunuz. Juventus'un stadyumu. Bu büyük bir derbi. Genelde Inter Milan derbisi olarak görülüyor ama bu da büyük bir derbi Juventus. Bence İtalya'nın en büyük iki takımı karşı karşıya. Gördüğünüz gibi Dybala için büyük bir sınav olacak. Ve ilk, ilk videoda da gördüğünüz gibi Dybala güzel bir gol attı. Evet, maç başlıyor. Evet, şimdi Xavi Simons ileriye attı. Çok güzel pas. İlk gol işte gördüğünüz gibi Dybala burada mükemmel kontrol ediyor. Sol yapıyor, sağ yapıyor. Mükemmel bir plaseyle öne geçiyoruz. Dybala bu maç mükemmel oynadı. Yani ben aldığımdan beri bayağı verimi yüksek. Oyuncu incelemeleri de yapacağım. Fikrinizi merak ediyorum. Burada Vlahovic ilerideydi herhalde. Ee, ondan sonra Di Maria attı. Top geldi Di Maria'ya. Burada bir bir oldu. Gördüğünüz gibi. Burada dakika iki. Xavi Simons'tan Diaz'a pas. İbrahim Diaz'a. Oradan güzel pas. Dybala ikinci golü atıyor. Eski takımına karşı. Bayağı bir kin büyütmüş gördüğünüz gibi. Burada güzel bir pas. Hernandez'den. Xavi Simons burada kafayı vuruyor ama kaçırıyor. Yine bak burada topuk pası, güzel bir pas. Yine Xavi Simons topun dibine giriyor. Bir aşırtma deniyor ama Szczesny son anda tutuyor. Ve maç burada bitiyor. Yine teknik direktörün yanına geliyoruz. Ee, onu teselli veriyoruz. Ve Milan tekrardan galibiyet alıyor. İkinci maçımızda da galibiyet alıyoruz. Şu an çok iyi gidiyoruz bence. Burada puan durumu ikinciyiz. Bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.